MEXC borsası kuruluşunun 6. yılına özel çok güzel etkinlikler düzenliyor. Bu etkinliklerle birlikte hem çekilebilir ödül kazanabiliyoruz hem de aynı zamanda MEXC temalı ürünler kazanabiliyoruz. Eğer kanala abone olup videoya da bir beğeni bıraktıysanız hızlı bir şekilde bu etkinliklere nasıl katılabileceğinizi anlatmaya başlıyorum. Evet, Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Metin. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda bu etkinliklere nasıl katılım sağlayabileceğinizi anlatacağım sizlere. Hemen etkinlik sayfasına geldiğimiz zaman burada ödüllerin yer aldığı bir sayfa bizleri karşılıyor. 20 dolarlık bir vadeli işlem bonusu ve çekilebilir 5 MX'lik bir kısım burada yer alıyor. Ancak çok daha fazlası diğer etkinlikte bizleri bekliyor. Videonun sonuna kadar atlamadan izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu etkinliğimiz 22 Nisan'da başladı ve 29 Nisan'a kadar devam ediyor arkadaşlar. Yapmanız gerekenler ilk olarak açıklamalar kısmında yer alan linkten bu borsaya kayıt olmak. Bu link komisyon indirimli bir kayıt linkidir. Ömür boyu geçerli bir komisyon indirimine sahip olacaksınız arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra 7 gün içerisinde KYC tamamlarsanız, yani kimlik doğrulaması adımlarını tamamlarsanız 20 dolarlık vadeli işlem bonusu da kazanıyorsunuz. Etkinliğin ikinci kısmına baktığımız zaman da vadeli işlem hacminiz 15.000 USDT'ye ulaşırsa ve net yatırma miktarınız da 50 USDT'nin üzerinde olursa hem davet eden kullanıcı hem de yeni kayıt olan kişi çekilebilir 5 MX'lik bir ödül kazanacak arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir etkinlik. Dediğim gibi bu etkinliğe katılmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Hem çekilebilir ödüllük bir kısmı var hem de vadeli işlem bonusunu da nakit ödülü elbette ki kar ederek çevirebilirsiniz. MEXC borsasının bir diğer avantajına gelecek olursak, burada şu an aklıma geldiği için söylüyorum. Gerçekten bu borsada işlem ücretleri oldukça düşük. Zaten ana sayfasında da yer alıyor. Spot piyasa yapıcı ve piyasa alıcı işlem ücretleri %0,1, vadeli işlemler için işlem ücreti %0 ve piyasa alıcı işlem ücreti de %0,02 olarak karşımıza çıkıyor ki zaten ne kadar düşük ücretler olduğunu da buradan görebilirsiniz. Etkinliğin diğer kısımlarına bakacak olursak 6. yıl dönümüne özel düzenlenen etkinliğe geldiğimiz zaman bu etkinlikte 26 Nisan'da başlayacak arkadaşlar ve 11 Mayıs'a kadar devam edecek. Yani bundan yaklaşık olarak 2 gün sonrası bu etkinlikte başlayacak. Etkinliğin ilk kısmını zaten ben az önce sizlere anlattım uzun uzun. 20 dolarlık bir bonus ve 5 MX'lik çekilebilir ödülü nasıl kazanabileceğinizi anlattım. Bu etkinliğin ikinci kısmına geldiğimiz zaman yine çok güzel bir ödül bizleri karşılıyor. Burada da net 100 USDT'lik bir yatırma işlemi gerçekleştirirseniz 5 MX'lik bir ödül kazanabiliyorsunuz. Ancak ilk yatırma işleminizi tamamlıyorsanız da 2 kat ödül kazanıyorsunuz.
Yani yeni üyeyseniz ve ilk yatırma işlemi gerçekleştiriyorsanız 100 USDT'lik bir yatırma yaparsanız arkadaşlar direkt olarak çekilebilir 10 MX'lik bir ödül kazanıyorsunuz. MX'in fiyatına baktığımız zaman şu anda 5 dolara oldukça yakın, 5 dolar seviyelerinden işlem gördüğünü görüyoruz. Yani buradan yaklaşık olarak 50 dolarlıkta bir aslında çekilebilir ödül kazanmış olacaksınız. Hemen etkinlik 3 kısmına geldiğimiz zaman yine burada da çok güzel bir ödül bizleri bekliyor. Bu arada önümden sinek geçtiği için ufak bir dikkatim dağılıyor, kusura bakmayın. Bu kısımda vadeli işlemlerle ilgili, vadeli işlem hacimleriyle ilgili arkadaşlar. Vadeli işlemlerde 100 USDT'lik bir hacim yaparsanız çekilebilir bir MX kazanabiliyorsunuz. Eğer ilk vadeli işleminizi yapıyorsanız da ödül yine iki katına çıkıyor. Buna benzer şekilde 10.000 USDT'lik vadeli işlem hacmi yaparsanız 5 MX, 100.000 USDT'lik vadeli işlem hacmi oluşturursanız 20 MX ve 500.000 USDT'lik bir vadeli işlem hacmi de oluşturursanız çekilebilir 50 MX'lik bir ödül sizleri karşılıyor. Kullanıcılar buradan en fazla 50 MX'lik ödül kazanabiliyor arkadaşlar. Bu kısım yine oldukça önemli ve geldik etkinliğin son kısmına. Bu kısımda yine oldukça önemli. Burada da mexc temalı ürünler bizleri karşılıyor. 6. yıl dönümü etkinliğine özel dağıtılacak olan ürünler şu anda ekranda da gördüğünüz üzere banyo havlusu, tişört ve su bardağı bizleri karşılıyor. Pek su bardağı gibi değil, termos gibi daha çok ama buraya katılmak için de yapmanız gereken şey QR'ler tarafından paylaşılan MXC'nin 6. yıl dönümü etkinlik gönderisini beğenmek ve yeniden paylaşmak, yani retweet demek ve beğendiğiniz, paylaştığınız gönderinin ekran görüntüsünü de forma yüklemeniz gerekiyor. Etkinlik sona erdikten sonra da formu dolduranlar arasından rastgele seçilecek olan 66 kişi bu ürünleri hediye olarak kazanacak arkadaşlar. Zaten bu etkinliğin sayfasını da yine aşağıya bırakırız. Forma da buradan ulaşabilirsiniz. Form gördüğünüz gibi burada yer alıyor. UID'nizle ve görselle birlikte de bu formu doldurmanız gerekiyor. Ödüllerse etkinlik bitiminden sonraki 7 iş günü içerisinde airdrop olarak hesaplarımıza dağıtılacak. Etkinlik 4 içinse, yani bu özel tasarımlı ürünlerin dağıtımı içinse etkinlik sona erdikten sonraki 7 iş günü içerisinde form üzerinden rastgele seçilecek olan kişilere kargo ile dağıtılacak arkadaşlar. Yine bu kısımda oldukça önemli. mexc borsası zaten içeriğinde birçok gem projeye yer veren bir borsa ve bu şekilde airdroplarla birlikte de gerçekten çok güzel kazançlar elde edebiliyoruz. Buradan kazandığınız paralarla birlikte de gerçekten bu borsada yer alan gem projelerle birlikte bu parayı katlamanız da onlarca hatta yüzlerce x yapmanız da mümkün. Bu yüzden bu airdroplara katılmak gerçekten oldukça önemli. Özellikle öğrenciyseniz de bu tarz etkinliklerle birlikte de gerçekten harçlık çıkarmak da oldukça kolay ve mantıklı oluyor. Evet, benim genel olarak bu videoluk anlatacaklarım bunlardı. Kanalımızda kripto paralarla ilgili para kazanabileceğiniz birçok içeriğe ve yönteme yer vermeye çalışıyoruz. Tüm içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olabilir ve bildirim zilini açabilirsiniz. Ayrıca bizlere destek için de videoya hem bir beğeni hem de güzel bir yorum bırakabilirsiniz. Öyleyse kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.